Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine canım böyle mi yapar? Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz çiçek severler. Şimdiki videomuzda sizlere telgraf çiçeğinin özelliklerinden ve bakımından bahsedeceğim. Karşınızda telgraf çiçeğinin bir türü bulunmakta. Bu türe genellikle damat pijaması adı verilir. Bu damat pijaması adı verilen türün pembe renkli olanıdır. Bir de mor renkli olanı var. Yapraklarının böyle koyu renkli, yani koyu mor renkli olanı da mevcut. Karşınızda bir telgraf çiçeğinin dalının kırılarak küçük 5,5'luk saksıya ekilip satılmış olanı var. Yani bu şekilde üreticiler telgraf çiçeklerinin bir boğumunu kopartıp böyle küçük bir saksıya ekip satabiliyorlar. Siz de bu şekilde AVM'lerden ya da çiçekçilerden alıp kendi evinizde büyük saksılara ekerek kendi telgraf çiçeği bahçenizi oluşturabilirsiniz. Bu telgraf çiçeğinin 60 ile 70 arası çeşitli türleri vardır. Bazı kaynaklarda 60, bazılarında ise 70 söylenmektedir. Bu telgraf çiçekleri çok çeşitli olduğundan çok güzel gözükmektedir ve farklı farklı zevkler yaşatmaktadır insanlara. Her çiçekte olduğu gibi bu telgraf çiçeklerinde renklerinin anlamları vardır. İşte kırmızı olanının saf aşkı temsil etmesi, beyaz olanının zarafet temsil etmesi gibi. 20 ile 25 derece arasında çok hızlı büyür bu telgraf çiçekleri. Eğer evinizde büyütecekseniz güneş alan cam kenarında olmasını tavsiye ederim. Fakat yeriniz yoksa dışarıda büyütecekseniz eğer telgraf çiçeğini böyle asmalı saksılarda, şu an ekrana geldiği gibi bu saksılarda büyütmeniz bu çiçeğin çok hoşuna gidecektir. Çünkü o saksı dolacak dolacak böyle aşağı doğru sarkacak ve müthiş bir görünüme sahip olacak bu telgraf çiçekleri. Sizler de eğer bu telgraf çiçeğini büyütmek istiyorsanız kanalımdaki videolara bakabilirsiniz. Peki sulamaya gelelim. Telgraf çiçeği nemli bir toprak sever. Yani toprağının kurumaması gerekir. Eğer çok aşırı çamur yaparsanız toprağında bir süre sonra ölecektir. Ne çok kuru olması gerekiyor ne de çamur gibi olması gerekiyor. Nemli bir toprakta çok güzel bir şekilde büyüyebilir bu telgraf çiçeği. Güneş isteği de direkt tepeden gelen güneşi asla sevmez. Fakat güneşe aşıktır. O yüzden güneşi illaki görmesi gerekiyor. Güneşin direkt yakıcı olanı değil de böyle camın kenarında güneş alan bir yerde durması gerekiyor telgraf çiçeğinin.
Ve saksı değişimi her yıl Nisan ayında yapılırsa çok iyi olur. Nisan ayı telgraf çiçekleri için toprak değişim zamanıdır. Siz de telgraf çiçeğinizi çoğaltmak istiyorsanız ilk önce böyle bir telgraf çiçeği almalı ve bunu bahçenizde büyütmelisiniz. Büyüttükten sonra bu şekilde boğumdan keserek, toprağa ekerek ve köklendirerek bu şekilde büyütebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz telgraf çiçeğinizi. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Serkan Çavuş kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın çiçek dostları.